Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun deniyoruz. Doğrusu ben oynuyordum. Sizlere de göstermek istedim. Bugün sizlerle birlikte adını ben zor zor hatırlıyorum. Zaten bazılarınız oynuyordur, bilir bu oyunu. En az bir insan oynuyordur. Oyunda istediğiniz silahla oynayabiliyorsunuz. Yani şimdi hatırladım. AG Hosvante söylemiyorum. Neyse, oyuna geçelim. Türkiye'de oynayacağız. Modern dünya, yani 2020 kaçta başlıyorduk? 2022'de, tamam. Burada rakip sesim var. Mesela Yunanistan. Ona kadar oynayabiliyoruz. Başka Irak. Son olarak İran'ın rakip olarak ekliyorum. Türkiye zaten bir geride başlıyor. Bombanması mı? Danışmanlığımız yok bazıları. İnsan gücü maliyetini süren Koytay Karat adındaki yüzü alıyorum. Kanal Yılmaz adlı araştırma yaptıran Kerem Yılmaz. Nasıl insan gücünü arttıran kişileri alıyorum. Antlaşmalarından şu anki yerini arttırmaya veriyorum. 150 altın, 200 altın. Çünkü veremiyorum. Çünkü sadece 2 adet antlaşma var. Bakın burada ben genelde ilk olarak bina inşa etmemiz gerekiyor. Zaten güçlü bir ülkeyiz. Askere gerek yok. Hepsini inşa edelim. Zeytinlikler tamam. Mıstık milyon parası. Cam işleri. Teslim fabrikası. Falan inşa edelim. Zaten param bitti. 15. sırada başlıyoruz. Birleşik Krallık mesela. Danışman yazanlar falan böyle veriyor. Görev yapabiliyoruz. Mesela medeniyetimiz esireceğiz ve mirası güçlendirmek. Her an miras puanı atarım. Bunu tamamlamışsınız. Bir anda 12, 16. sıraya düştük. Toparlarız. Ben 5. sırada. Başkenti güçlendiriyorum. Hem paranı arttırıyor hem de araştırma seviyeni arttırıyor. Yani şu an askeri arttırıyorum. Askeri önemli. Genel dediği şöyle bir şey. Biz bu olmasına herhangi bir değer atıyoruz. Ordunmasındaki gelenler. Başkenti yükseltmeye devam edelim.
Seni biraz para bekledik. İsterseniz hızlı savaşa başlayalım. Yüze maddemiz var. Mesela buradan din ve yurt dönüştürme işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunlar yani ben Yunanistan'a geçtiğim zaman ben bunların yurtlarındaki astrolojiden işlemlerini yapıyorum. Ki benim dinime meslek olsunlar. Din ise o ki benim dinlere çeviriyorum aynı şekilde. İsterseniz çok bekletme yapmadan ilk ordumuza basıp şuraya dalalım. Burada savaş ilerletmek için ilişkilerinizin 30'dan altında olması gerekiyor. Mesela daha sonra gönderebiliyoruz. Gönderiyorum. Çok hızlı zaten param bitti ve yeni oldu da basabiliriz. İlk bölüm o yüzden çok fazla tutmayacağım. Sonraki bölümlerde hızlı bir şekilde atarım. İyi bir destek gelirse. Biliyorsunuz o kadar da iyi destek gelmiyor. Kanalı yeni açtım. Abone olursanız sevinirim. Mesela şey tamamlandı. Buradan bakabiliriz. Alanlarım toplam geliri 11 kat. Ben ise 39 kat. Toplam gidenleri şu an eksi de. Dengesi ise 4 kat neredeyse. Hazinesi ise 43 kat. Yani şu anki parası o kadar. Bizim ilgilenen oldu. Aslında şu anki olduğunda yenebilirim ama yeni bir ordu basacağım. Ya altı tıklayabiliyorsunuz ya da basmak istediğiniz şeyin üstüne tıklayabiliyorsunuz burada. Toplamda 35 kaldı. Şuna mesela basalım. Biraz pahalılar. Ne yapalım? Bir de ve en sevmediğim tarafı olan insanlarda sadece bir kez müttefik alabiliyorsun. Yani bir kere müttefik mi oldu? Başka müttefik alamıyorsun kendine. Aslında Kuzey Kıbrıs'ı ittifak alabiliyoruz. Olalım. Mesela Azerbaycan ilişkileri nasıl benim? Ona bakalım. Fena kötüymüş. Ben zaten Yunanistan rakibiz. Bulgaristan zaten ilişkimiz iyi. Sine. Bakın geleneksel bir ordum var. Hızlı atayla gelene. Esasınıza başlatalım.
İleri saçıyorum. Ya da Suriye'de ben de falan geliştirmemiştir insanlar. Yoksa savaş ilan edemem. Az da olsa geliştirmiş. Sevgiler sağlığında sağ ilan ediyorum. 35 kallık oldum, biraz da ön tarafta biliyorsun. Bir kallık oldu da evet, bunun benim en sevdiğim ikinci tarafı orduyu yapay zekayı bırakabiliyorsunuz. Siz de çayınızı kahvenizi böyle izleyebiliyorsunuz. Ama ben bırakmayacağım. İşgal bastı zaten. Şurada bir çarpışma oldu. Zaten yollayalım. Sonra kazandık ve Suriye yolunu mağlup ettik. Ordu bakın yok olmuyor. Kaçıyor. Ama onu yok etmezseniz yerler kendisine gelebiliyor. Bu yüzden de kötü olabilir. O yüzden Filistin boğullarına da o bölgesini yapalım. Filistin'miş müttefiği burada. O yüzden toparlanmaya gönderdi. Evet. %90 üstündeyken yapıyorsunuz. Gayesiz barış ise %25'teyken teslim olduğumuzda da zaten o barış anlaşması yapıyor. Fırçayla toprakları böyle alabiliyorsunuz. Onun dinlerini değiştirebiliyorsunuz ama zaten Sünni bir devlet. O yüzden yani askeri yönetim talep edebiliyorsunuz. Yani Atatürk olaraktan askerleriniz oraya gidiyor. Kukla devletinizi yapabiliyorsunuz. Hükümet bilincini değiştirebiliyorsunuz. Yani başkanlık cumhuriyeti diyelim o monarşi mi? Siz onun başkanlık cumhuriyeti yapabiliyorsunuz. Kendinizi nasılsa barış anlaşmasını yapalım. Sonra da yapabiliriz.
Ya.
Özellikle su bölgelerden alalım. Aslında bütün toprakları alabiliriz de. Gerek duymuyorum. Bu üçüncü. Bu da anlı saygınlık diye bir şey var. Bu 100 olursa bütün neredeyse sınırınızdaki devletler Ermenistan, İran, Irak, bilmem ne, Yunanistan hepsi size savaş açıyor ve aldığınız bütün toprakları kaybediyorsunuz. Ve İran size savaş açtı, su bölgeleri aldı mı? Barıştan sonrası o bölgeler de İran'a geçiyor. Ama sizden toprak falan almıyorum. Merak etmenize gerek yok. Neyse sen burada bitirin. Böyle iyi bir toprakını size asıl bahsettiğim tarafa. Zaten bir Sünni devlet dediğim gibi. Peki ben ordu şimdi toparlanmasına yollamak için Ankara'ya yolluyoruz. Neyse bu bölümde bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde size daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Şu miras puanları ise sizin mesela ben görevliyi birisi bir ülke bir şeyler verdiğinizde daha iyi kart sağlıyor. Başkenti de bir seviye yükseltelim. Bu video bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay diyorum. Bay.